Herkese merhaba. Bugün size yine çok nefis bir tarifim var. Göçmenlerin çok sevilen bir böreğinin yapılışını size anlatacağım. Ve e, lazım olan erzaklar, ilk aşamada hamurunu yaptığım için e, bir su bardağı süt, ılık, yarım çay bardağı sıvı yağ, e, yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket instant maya ve yeterli olacak kadar un. En son belirteceğim ne kadar un kullandığımı.
Ve geçelim hamurumuzun yapılışına.
Evet, hamurum artık hazır. Toplamda ben dört su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Ee, hamuru ne kadar uzun süre yoğurur, yoğurursanız o kadar güzel, o kadar yumuşacık, pufidik bir e, börek çıkar. Ve şimdi hamuru bir saat, en az bir saat mayalanması için dinlenmeye bırakacağım. Evet, hamurum artık bir saate yakındır mayalandı.
Şimdi tekrardan yoğuracağım. Hamurdan e, maya kokusu, tadı gelmesin diye. Çok güzel de mayalanmış.
Şimdi küçük bezelere ayıracağım.
Evet, bezelerim artık hazır. Yapabildiğim kadar küçük bezeler yapmaya çalıştım. Şimdi bezelerimi açarak içine içlik olarak peynir kullanacağım ben. Siz istediğiniz peyniri, lor veya istediğiniz sevdiğiniz peynir kullanabilirsiniz. Veya isterseniz haşlanmış patates de kullanabilirsiniz. Artık o sizin tercihiniz. Ben bugün peynir kullanacağım. Bezelerimi açıp içliğini doldurup tepsiye bir bir dizeceğim hepsini.
Bakın böyle bir şekilde yeniden beze haline getirip bir bir tepsiye dizeceğim. Hepsini aynı şekilde.
Evet, artık bezelerimin hepsinin içliğini doldurdum. Ee, hepsi bitti. Şimdi on beş dakika e, tepsi mayası vereceğim, dinlendireceğim. Ee, ve bu arada üzerinin sosunun yapılışına geçeceğim.
Üzerine
Sosu için bir adet yumurta, yarım su bardağı e, yoğurt ve yarım çay bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı haşhaş. Bunları birlikte karıştıracağım bir güzel.
İlk yumurtanı çırpalım. Yoğurtumuzu ilave edelim. Sıvı yağımız ve haşhaş. Yani siz isterseniz haşhaş değil, e, kullanabilirsiniz de, kullanmayabilirsiniz de. Yani tercih sizin. Ben bugün böyle yapmak istedim.
İsmini unuttum. Haşhaşın yerine susam da kullanabilirsiniz. Yani artık hangisini isterseniz. Hiçbirini de kullanmayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ve böyle üzerinin sosu da artık hazır.
Evet, on beş dakikadan sonra gördüğünüz gibi çok güzel kabarmışlar. Ve şimdi parmak uçlarımızı sıvı yağ batırarak üzerine şekillendirme vereceğim. Evet, şimdi en son aşamamızda üzerinin sosunu, e, üzerine tamamen yayacağım. Evet, e, önceden ısıttığım yüz seksen ayarlık fırında üzeri tam kızarana kadar pişireceğim. Evet, böreğim artık fırından çıktı. Şimdi sıcak soğumasını biraz bekleyeceğim. Görüntüsüne gerçekten arkadaşlar bayıldım. Çok nefis gözüküyor. Hele o mutfağı saran o kokusuna laf bulamıyorum. Mükemmel bir börek. Herkese tavsiye ederim. Göründüğü gibi çok güzel gözüküyor. Şimdi azıcık ılındıkta servis yapacağım. İçerisini kesip sizlere göstereceğim. Evet, böreğimiz biraz ılındı. Şimdi iç kısmını size göstereceğim. Bakın böyle. Çok güzel, çok yumuşacık. Bakın böyle. Gerçekten çok nefis çıkmış. Herkese tavsiye ederim.
Hala sıcaklığı var. Ama sizin için çekip göstereceğim.
Evet, bugün sizlere göçmenlerin yöresel böreği olan dızmanayı yapıp paylaşmak istedim. Yapılışını anlatmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendinizse beğen düğmesine tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.